Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere Antalya'dan Lara Anadolu Hastanesi'nden sesleniyoruz. Yanımızda Profesör Doktor Nurullah Bülbüller hocamız var. Önce hocamızın kendisini tanıyacağız. Daha sonra da hastanemizin verdiği tüm hizmetleri öğreneceğiz.
Evet, ben Profesör Doktor Nurullah Bülbüller. Lara Anadolu Hastanesi'nde obezite cerrahisi yapmaktayım. Yaklaşık e, yılda bin beş yüz e, civarında obezite cerrahisi yapıyoruz. Türkiye'den ve dünyanın her ülkesinden hemen hemen ameliyatları gerçekleştirmekteyiz. E, Lara Anadolu Hastanesi'nde e, sadece obezite cerrahisiyle ilgilenen e, yaklaşık e, yirmi kişilik bir ekibimiz var. Oldukça profesyonel bir ekip ve bunun yanında ameliyathanenin donanımları, e, ekipmanları, endoskopi üniteleri, yoğun bakımları, altyapıları dolayısıyla başarımızı e, artırmakta. Başarımızın sebebi bunlar.